Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda biliyorsunuz ki başlıktan da anlayacağınız üzere ilk videomun devamı ikinci trimester'dan sizlere bahsedeceğim. İkinci trimester'da neler yaşadım bunları da bir aşama aşama yazdım. Şimdi bunları sizlere bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ikinci trimester dönemi genellikle 16. haftayla 22-24. Haftaları kapsayan bir dönem oluyor. Benim açıkçası ikinci trimester dönemim çok güzel geçmişti. Balayı dönemi dedikleri dönem kesinlikle ikinci trimester dönemi. Neler yaşadık, neler yaptık, bunları sizlere anlatmak istiyorum. İlk konumuz ayrıntılı ultrason olsun. Çünkü ayrıntılı ultrasonu herkes çok merak ediyor. Nasıl oldu, niçin oldu ya da sonucu ne oldu? Bu tarz sorular çok oluyor. Akılda da kalıyor. İnsan merak ediyor. Ben neler yaşadım onlardan size bahsetmek istiyorum. Biz ayrıntılı ultrasonu 22. haftada gittik. Doktorumuz o haftalar arasında olması gerektiğini söylemişti. Biz de 22. haftada gittik. Fakat farklı bir hastanede olduk ayrıntılı ultrasonu. Onun için de bir uzmanlık gerekiyormuş sanırım. O da başka bir hastanede İstanbul'dan gelen bir doktor vardı. Ona görünmüştük kendi ilimizde. Ayrıntılı ultrason benim çok uzun sürmedi açıkçası. Normalde çok uzun sürüldüğü söyleniliyor. 40, yarım saat 45 dakika olduğu söyleniliyor ama benim öyle olmadı. Çok kısa sürdü. Hatta doktora da sordum. Hocam çok kısa oldu. <laughs> Yani ben bu kadar beklemiyordum dedim. O da bana emin ol dedi, bir şey görseydim buradan seni hemen çıkartmazdım. Hiçbir sıkıntı yok, problem yok, merak etme demişti. Onu ben duyunca çok mutlu oldum. Bir de ayrıntılı ultrasonun bizde bir anısı var. Biz ayrıntılı ultrasonda cinsiyetimizi öğrendik. Evet, bize kızımız Yağmur bebek 22. haftada cinsiyetini gösterdi. Yani normalde 12. haftada 13, 14, 15, 16. haftalarda öğrenenler oluyor. Ama maalesef yani biz çok bekledik. Onun zaten birinci trimester videosunda nasıl olduğunu, nasıl öğrendik, Yağmur ismini nasıl koyduk. Her şey böyle bir aynı gün içerisine denk gelmişti. Anında olan bir durumdu. Hiç beklemiyorduk biz de isim Yağmur olmasını. O gün karar vermiştik ve o gün de cinsiyetini öğrenmiştik Yağmur'un. Biz ayrıntılı ultrasonda öğrendik cinsiyetini. Daha sonrasında ayrıntılı ultrason nedir? Ayrıntılı ultrason bebeğin iç organlarının sağlıklı olup olmamasıyla alakalı bunların tamamını kontrol edilen bir sistem oluyor. Doktorumuz bize önermişti ve biz de ayrıntılı ultrason yaptırdık arkadaşlar. 22. haftamda yaptırmıştım. Cinsiyetini de aynı şekilde biz 22. haftada öğrendik Yağmur'u. Daha sonrasında İkinci trimester döneminde ben bol bol gezdim. İyi ki de gezmişim. Çünkü ilk 3 ayda genellikle mide bulantısı, yorgunluk, halsizlik oluyor. Onları atlattım. Onlar işte 18. haftadan itibaren bitti. Daha sonrasında kendinizi daha çok böyle anne hissettiğiniz, artık adapte olduğunuz dönemdir ikinci trimester dönemi. Evet, ben hamileyim, bir bebiş var ve bebiş bekliyoruz. Ve bununla alakalı artık yavaş yavaş hazırlık yaptığınız, artık somut olarak elinizde bebişinizle alakalı alışveriş yaptığınız eşyaların, oyuncakların, kıyafetlerin, bebek arabasının olduğu dönem oluyor. Ve daha çok heyecanlandığınız dönem oluyor. Artık doğsun dediğiniz dönemler ikinci trimester dönemi. Daha sonrasında alışverişlerden bahsedelim. Bebek kıyafeti alışverişinden bahsedelim. Biz artık yavaş yavaş ikinci trimester dönemiyle birlikte Yağmur'a alışveriş yapmaya başladık. Bunlardan bir tanesi bebek odasıydı. İyi ki de bebek odasını erkenden almışız. Çünkü her şeyin fiyatı biliyorsunuz ki artıyor. Bir de aldıklarımızı yerleştirmek için bebek odasını artık düzenlememiz gerekiyordu. Yani biz önce işe bebek odasından başladık. Bebek odası önceden farklı olarak kullandığımız ütü, işte süpürgeleri, süpürge makinesini koyduğum alandı. Orayı düzenledik. Yağmur'a bir bebek odası yaptık. Eğer isterseniz de bebek odası ile alakalı videoda çekebilirim ileriki zamanlarda. Bebek odası takımımızı aldık. Bebek odası takımını biz Çilek'ten aldık arkadaşlar. Gayet de memnunuz. Hala şu an kullanıyorum ve hiçbir yerinde bir deforme bir şey yok. Sağlıklı bir süreçte de kullanacağımız gözüküyor. Hatta aldığımız beşik daha sonrasında bebek yatağına dönecek şekilde, yani 6-7 yaşına kadar kullanabileceği bir yatak haline gelebilecek şekilde alın. Size de tavsiye o şekilde ederim. Yani eğer bir bebek odası takımı alacaksanız beşiğin tekrardan yatak haline döneceği şekilde alırsanız daha iyi olur. Biz o şekilde kullanıyoruz. Bir de benim yanımda park yatak var. Anne yanı olarak ben park yatak kullanıyorum. İyi ki de park yatak almışım. Hani eğer öyle bir düşünceniz varsa park yatak mı alayım, normal beşik mi alayım diye düşünürseniz, bana sorarsanız kesinlikle park yatak alın. Bizim biraz daha park yatağımız portatif. Onu da ebebekten almıştık. Fiyatı da gayet uygundu. Hatta o daha sonrasında 6-7 aylık olduktan sonrasında onun içerisinde oyun alanı oluşturabileceğim Yağmur'a. Daha sonrasında ise odasındaki beşiğini alacağım Yağmur'u. Yani planım o şekilde. Şu an yanımda uyuyor. Büyüdükten sonra ilk başta gündüzleri kendi yatağında, geceleri yanımda. İleriki zamanlarda 1 yaşından sonra da artık kendi odasına almayı planlıyorum Yağmur'u. Şu an ama yanımda park yatağında yatıyor. İyi ki de park yatak almışım. Kesinlikle size park yatak öneririm. Bebek odası takımında da eğer düşünüyorsanız bebek odası yapmak bebeğinize, benim hani bu şekilde almıştım. Eğer derseniz ki kesinlikle sonrasında yatak olacak şekilde alırsanız bence çok elverişli olur derim.
Daha sonrasında bebek kıyafetleri alışverişi. Artık biz yavaştan bebek kıyafetleri almaya başladık Yağmur'a. Yağmur Kasım ayında doğdu. O yüzden hani genellikle ben sonbaharı bekledim. Çünkü yazın genellikle hep yaz kıyafetleri oluyor. Acele etmek de istemedim. Eylül, Ekim gibi ben artık yavaştan kıyafetlerini almaya başlamıştım Yağmur'un odasını dizmeye. Bununla alakalı da video çekebilirim size. Bebek odasında ve bebek kıyafetleri neler almışız. Bunları size gösterebilirim. Evet, bir diğer konu ikinci trimester dönemindeki en merak edilenlerden bir tanesi ise ikili tarama testi. Biliyorsunuz ki ikili tarama testi, üçlü tarama testi ve dörtlü tarama testi olarak artabiliyor. Biz aslında ikili tarama testini 12. haftada yaptırmıştık. Aslında o da birinci trimestere giriyor sanırım. Sonu ikinci trimester'ın başlangıcı gibi dönem oluyor. Biz 12. haftada yaptırmıştık. Öncelikle doktorumuz burun kemiğine bakmıştı. Sonrasında ense kalınlığını ultrasondan ölçtü. Sonrasında da ikili tarama testi istiyor musunuz diye sormuştu. Ben de doktoruma güvenerek önerisiyle birlikte ikili tarama testi yaptım. Burada doktorunuzu güvenmeniz, inanmanız çok önemli. Yani o konuda doktorum beni çok rahatlatmıştı. Bir sıkıntı olacak mı, nedir durum bilemiyorsunuz, yaptırsak mı yaptırmasak mı? Ben yaptırma kararı almıştım. Yaptıran ve yaptırmayan varsa aranızda hani kesinlikle de saygı duyuyorum. Ben hani o konuda eşimle birlikte aldığımız karar doğrultusunda yaptıralım dedik. Hani en azından çocuğun sağlığı gelişimiyle alakalı hamilelik döneminde bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. İkili tarama testini de dediğim gibi biz 12. haftada yaptırmıştık. Üçlü ve dörtlü tarama testini yaptırmaya gerek duymadım arkadaşlar. Bir diğer en çok merak edilen konulardan bir tanesi şeker yüklemesi. Şeker yüklemesi yaptırdın mı ya da yaptırılması gerekiyor mu gibi sorular da olabiliyor. O da kişiye kalmış bir durum. Şeker yüklemesi yaptırmadım arkadaşlar. Onun yerine doktorum hani sordu bana yaptıralım mı diye. Doktorum açıkçası hani yaptırma taraftarındaydı. Hani yapmak ister misin diye sordu. Ben de düşünmediğimi söyledim. O zaman istersen dedi kanı şekerine bakalım dedi. Açlık ve tokluk kan verdim arkadaşlar. Oradan bir değerler çıktı. Doktor bunun doğrultusunda belli bir karar aldı ve sıkıntı görmediğini söyledi. Bir açken kan verdim, bir de tokken kan vermiştim. Doktorum bu değerlerime baktı. Daha sonrasında belli bir sıkıntı görmüyorum dedi ve ben de o şekilde rahatladım. O şekilde de isterseniz yaptırabilirsiniz. Tamamıyla doktorunuzla sizin aranızda olan bir karardır. Ne karar alırsanız da kesinlikle saygı duyuyorum. Bizim bu şekilde olmuştu Yağmur Bebek'te.
Tetanoz aşısı birinci ve ikinci doz olarak olmuştum arkadaşlar. Daha sonrasında ise üçüncü dozu ise doğumdan 4 ay sonrasında olmam gerekiyordu. Fakat 4 ay aşıları olduğu için Yağmur'un aynı güne denk gelmesini istemedim. Çünkü ağrılı bir aşı oluyor. Sağlık ocağındaki hemşire de istersen senin aşını belli bir süre sonra da yapabiliriz demişti. Çünkü Yağmur'da 4. ay aşılarında ateşi, huzursuzluğu, halsizliği olabileceğini düşündük. Bir de benim aynı şekilde kolumun ağrılı olması biraz daha işleri zorlaştıracağını düşündüğümüz için Yağmur doğduktan sonra 4. ay aşısını biraz erteledim. Fakat birinci ve ikinci doz aşımı hamileyken olmuştum. Doktorum olmamı söylemişti. Ki zaten sağlık ocağı da sizi arayacak, arıyorlar. Aşıya çağırıyorlar. Kesinlikle hani olun derim. Önemli tetanoz aşısı. Annelerin sağlığı için önemli olduğu söyleniyor ki sağlık ocağı da aynı şekilde aşı için çağırıyor. Ben aşımı olmuştum. Bir de bebek hareketleri çok soruluyor. Birinci trimester'da mı bebek hareketleri duyuluyor yoksa ikinci trimester'da mı duyuluyor? Şöyle ikinci trimester döneminde duyuluyor arkadaşlar. Tamamıyla hissediyorsunuz. Önce siz hissediyorsunuz. Daha sonrasında ise dışarıdan hareketleri artık hissedilmeye başlanıyor. Ben Yağmur'u 18 ila 20. haftamda artık hissetmeye başlamıştım. Çok farklı bir duygu. Allah isteyen herkese nasip etsin zamanında. İnanılmaz bir duygu. İçinizde bir bebek var ve bunun hareketlerini hissediyorsunuz. Çok güzel bir duygu. Öncelikle ben hissetmiştim. Daha sonrasında ise artık dışarıdan hissedilmeye, görülmeye başlamıştı hareketleri. Bunlar ise 25-26. haftadan itibaren artık dışarıdan da hareketleri görülmeye başlanılıyor. Bir de sola yatma, sağa yatma, düz yatma durumları olmuştu. Ben 25, 26 hatta 28. haftama kadar düz yatabildim. Ama artık 28. haftadan sonra beni bazı şeyler zorlamaya başlamıştı ve sonrasında zaten biliyorsunuz ki 3. trimester dönemi. 3. trimester döneminde bunları sizlere daha detaylı anlatırım arkadaşlar. 2. trimester dönemi dediğim gibi tamamıyla hamileliğinizin tadını doya doya yaşayacağınız bir dönem. Benim öyle olmuştu. Her hamilelik tabii değişebiliyor. İnşallah sizinkisi de güzel geçer. Benim birincisi mide bulantılarıyla geçmişti ama ikinci trimester daha güzel geçmişti. Dediğim gibi çocuğunuzun hareketlerini hissettiğiniz dönem, artık anneliğe alıştığınız, kendinizi anne hissettiğiniz dönem, bebeğinize alışverişlerinizi yaptığınız dönem. Bana sorarsanız kesinlikle alışverişlerinizi ikinci trimester'da yapın. Üçüncü trimester'ı bırakmayın. Çünkü ne yaşayacağınızı bilemiyorsunuz. Her doğum farklı bir heyecan, farklı bir olay. Nasıl yaşayacağınızı, ne olacağını bilemiyorsunuz. Bence bütün hazırlıklarınızı ikinci trimester'da halledin. Üçüncü trimester'da artık kendinizi dinlenmeye çektiğiniz bir dönem olsun.
Ben birçok işimi ikinci trimester'da bıraktım ama hastane çantamı hazırlayamadım. Yağmur'un kıyafetlerini ütüleyip dolabına yerleştiremedim. Çünkü bizim Yağmur bebek biraz erken geldi. Onda da sıkıntılar oldu biraz. Yüksek tansiyon, plasenta dekolmanı gibi problemler yaşadım. Bunlar neler? Nasıl oluyor? Yaşarken neler yaşadım? Bunları yaşarken neler oldu? Bunları ise 3. trimester döneminde size daha detaylı bir şekilde anlatırım. O yüzden ikinci trimester bizim için daha önemli bir dönemdi. Hiç unutamayacağım bir dönemdi ve genellikle fark ettiyseniz konu başlığı çok fazla olan bir dönem. Yani çok yoğun geçen bir dönem. İkili tarama testi, üçlü dörtlü tarama testleri, şeker yüklemesi, daha sonrasında tetanoz aşılarınız, bir de o dönemde Covid aşısı da olmuştum. O da aynı döneme denk gelmişti. Alışverişler, bebek alışverişleri, bebek odası alışverişleri, yoğun bir dönem yaşıyorsunuz. Bir de çok fazla hani kendinizi yorgun da hissettiğiniz bir dönem olmuyor. Enerjik oluyorsunuz, her şeye koşturabiliyorsunuz ki bol bol hareket edin. O dönemde zaten ikinci trimester dönemi oluyor. Bol bol hareket ettiğiniz bir dönem oluyor. O yüzden doya doya tadını çıkartın. Çünkü üçüncü trimester'a gelince biraz daha ağırlaşıyorsunuz. Yorgunluğunuz da aynı şekilde olabiliyor. Yorgunluğun da arttığı bir dönem olabiliyor. O yüzden kendinizi 3. trimester'a kesinlikle dinlenmeye ve doğumunuzu bekleyin. Bol bol sıvı tüketin. Bu şekilde bir süreç yaşayacaksınızdır. İnşallah siz de güzel bir hamilelik yaşarsınız. 2. trimester dönemi benim bu şekildeydi. 3. trimester'da dediğim gibi doğum esnasında neler yaşadım, doğumdan önceki yaşadığım problemler, yorgunluk, halsizlik, dönememeler, gece sıkıntıları, reflümün <laughs> artması, birçok problem yaşamıştım 3. trimester'da. İnşallah sizin öyle olmaz. 3. trimester'da neler yaşadım, doğumda neler yaşadım, bunları ise bir sonraki videomda sizlere anlatacağım. Umarım sıkılmamışsınızdır anlatırken. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.